Elimden geldiği kadar vatandaşlara burada hizmet ediyorum. İşimi de severek yapıyorum. Sağ olsun ustamın sayesinde bu mesleği öğrendim. Beni emekli etti. Her şey yani pahalandı. Burada gerekli tadilatını yapıyoruz. Yani geri kullanıma sunuyoruz. Bir takım çaydanlık bin beş yüz liraya da var, bin liraya da var, beş yüz liraya da var. Yani o çeliğine göre değişiyor. E vatandaşımız da şimdi yani bin liralık, bin beş yüz liralık bir çaydanlığı işte kulpu kırıldı diye veya da sömeği kırıldı diye kaldırıp atmaktansa getiriyor bize bunu e, ucuz bir şekilde yaptırarak tekrar geri kullanıma devam ediyor kullanmaya. Ya şimdi piyasada yani e, tabii e, fiyatlar belli yani. E, yani nitekim mağazalara gidip sorarsanız oradaki fiyatlarla bizim buradaki e, şeyi karşılaştırırsanız arada dağlar var. Evet, o yüzden biraz işte vatandaşımız bu şeye yöneliyor. İşler e, genelde yani e, vatandaş şey yapıyor yani alım gücü düştüğünden e, yani tabii ki tamire yöneldiler.